Keşke çıkartırken biz görebilsek.
Önümüzde bulunan bu sabi yavrumuz sizlerden hüsnü şehadet, haklarınızı helal etmenizi istiyor. Sizler bu yavrunun iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? İyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyaya ait hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul eylesin. Şimdi
Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Hadi geçin geçin abi.